Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynayacağız arkadaşlar. Evet, herkese merhabalar. Sesini açayım ya oyunun. Neden açılmıyor? Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynayacağız. Ne yapsam onu düşünüyorum. Şundan mı çevirsem ya? Buna 23 saat, buna 25 gün, buna 25 gün, buna bir gün kalmış. Ama bu 150 elmas. Evet, bugün bir sürü şarkı söyleyeceğiz ve bir sürü güzel oyun oynayacağız. Özelleştir. Ben bunları kırmızı yapmamışım, siyah yapmışım. Başka siyah olan var mı, ona bakayım. Bra, hepsine bakacağım. Siyah mı? Bu siyah, bu siyah. Her şey siyah. Evet arkadaşlar, şimdi efsanevi blok taşa geçiyoruz ve evet, ve efsanevi blok taştayız. Hadi bakalım. Oyun çok kasıyor da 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 oyun çöktü da da da. Video çekerken oyun çok kasıyor. Daha demin video çekiyorum. Video kapandı. Evet, bu bana zaten %100 oluyor. Hatta ben video kapandı diye video çekiyorum, o da çekiyor. O yüzden öyle hiçbir videom yok. Bu video da çekecek büyük ihtimal. İnşallah çökmez. Hadi bakalım. Burada finale kalırım, ondan sonra kapatırım videoyu. Finale kalırım inşallah. Yoksa bütün paramı harcamış olacağım.
Bebeğim. Ya abi ya ben hareket yapacaktım. Arkadaşlar hareket denememi istiyorsanız da Stumble Guys'ta 10 like. Evet şöyle yapamadım. 10 like atarsanız yeter arkadaşlar. Cidden 10 like. Birazcık abartmış olabilirim. 50 görüntülenme. 50 görüntülenme almak için elimden geleni yaparım. Hareket denemek istemiyorum şimdi. Ama yoksa seve seve denerim. Kesinlikle Block Dash Legendary'de deneyemem. Bu da bir hareket. Ama yapabiliyorum. Çok kolay. Hayır. Abi kafama çıkıp çıkıp duruyorlar abi, ben geçemiyordum ya. Oyun çöktü, hayır. Oh. <gasps> Hayır oyun çöktü abi. Hayır abi ya. 10 elmas gitti ya. Hayır. Hayır. 20 elmas nasıl kasacağım ben? Ben deli gibi elmas harcıyorum diyecektim bir dakika. <laughs> Evet çok çirkin oldu ama. Evet. Çok para harcamış olacağım. İnşallah finale kadar alırım. İnşallah oyun kalkmaz. İnşallah oyun kalkmaz. Hatta şöyle bir şey yapıyorum arkadaşlar. Ben videoyu donduracağım. Vazgeçtim dondurmayacağım, evet. Vazgeçtim bir anlık. Bunun ismi neden kırmızı? Bunun ismi neden? Aha bir dakika bir dakika, YT yazıyor. YouTube'a çıktık. YouTube'a çıktık. Merhaba merhaba merhaba. Abi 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 seni tanımıyorum abi. Abi oyunu çökerttin. Abi. Abi oyunu çökerttin. Abi neredesin? Abi öldü. Abi öldü. Goodbye. Fatih ile video çekerken öyle bir skill yapacağım ki yani hareket. Öyle bir hareket yapacağım ki. Şimdi yapamıyorum çünkü oyun çökmesine kasıyor. Evet. Fatih'ten öğrendiğim bir kelime. Çökmesine kasıyor. Geçtim mi bilmiyorum. Hareket yaptım. Oldu mu bilmiyorum. Olmuş. Of! Abi oyun çökerken ben ne yaptım? Oho! Abi. Of. Kolay hareket deyip burada çok fazla zorlanmam. Peki ve yes. Hadi abi ne olur bu turu da geçersem iyi elmas kazanayım.
Çok çirkin olacağım. Göbeğim çıkmış, ben çok kilo aldım ya. Adamları ittirip öldürmeye mi düşünsün? Ah! Oyun çöktü. Arkadaşlar ben videoyu durduracağım. Belki düzelir hemen. Ve arkadaşlar oyun hiç kasmadı. Gram kasmadı ve finale kaldım arkadaşlar. Şimdi ölürsem çok da umurumda değil. Ve 40 elmas kapıyorum. 30 elmas kaybetmiştim. 10 elmas kârda oluyorum. Güzel. 1850 elmasım oluyor. İnşallah video kesilmez arkadaşlar. Video kesilirse ben bu videoyu böyle yayınlayacağım yani. Şu anda burada video biterse ben böyle yayınlamış olacağım. Ama normalde ben kapatmayacağım. Kendisi kapanacak. Ben ne boş konuştum yine. Acaba oyun mu düzeldi? Bir şey mi olmuştu bilmiyorum. Şimdi de kasmıyor çünkü. Aa, kasıyormuş, tamam. Daha demin bu bile olmuyordu. Lazere koştu benim karakter. Kendim hareket ettirmedim. Memories. Öylesine hareket deneyeyim dedim ama yapmadım. Neden? Bir şey olur diye. Ama hiçbir şey olmadı. Şimdi yapacağım, yapmayacağım. Bir şey olur diye korkuyorum. Yapacağım. Hadi bakalım. Arkadaşlar oyun kasmadı, çok şanslıyım. Ama inşallah video kaydı kesilmez. Kesilirse çok üzülürüm. İki kişi ölmüş bile. Güzel. Üçüncü kişi gelir mi? Şuradan gözüküyor arkadaşlar. Ben göremiyorum ama tahmin ediyorum. <laughs> İkiye benziyor çünkü o yani gördüğümde. Güzel. Hayır. Oo, çok güzel. 4 kişi elendi. Hadi bakalım birincilik mi geliyor? Hadi. Hayır, oyun kasma, oyun kasma, oyun bak. Tam zamanında videoyu donduracağım arkadaşlar galiba. Bilmiyorum ve donduramayacağım. Çünkü öldüm. <laughs> Hayır. Ah, hayır ya. Ben orada nasıl beni yukarı fırlatmadı? Bir tane neyine yetmiyor yani? Neden? Evet.
İnşallah yayın bitmez. Tamam, güzel güzel güzel. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz böyleydi. Kameram açık bir video çekeyim dedim. Önceden uzun zamandır çekmiyordum. Ve arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.